Ali Ustam kolay gelsin.
Abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim çok şükür. Geldik yanına tost yemeye.
Şu anda
Ne yiyeceğiz abi?
hoş geldiniz. Abi bugün samimi tostumuz var.
Hoş bulduk. Samimi. Senin gibi.
İsmini bir arkadaşımızdan aldık. <laughs> Arkadaşımın ismi Samim. O sürekli bu şekilde yiyordu. Benim ismimi verir misin dedi. Biz de o şekilde Samimi Tost diye verdik.
Yok canım. <laughs> Güzel. Güzel.
İnşallah beğenirsiniz. Ürünümüz sucuk, cheddar, barbekü ve turşu olarak kullanıyoruz.
Beğeniriz. Hı hı.
İçeriğinde şimdi başlıyorum.
Tamam.
Ürünlerim e, Namet'in ürünüdür. yüzde yüz dana kullanıyoruz.
Hı hı.
Bir önceki tost, e, spa, e, tostta söylediğimiz gibi de kendimiz yemediğimiz ürünleri başkasına yedirmiyoruz efendim.
Güzel. Şimdi biz İzmir Kemeraltı'nda Tost Kulübü'ndeyiz arkadaşlar. Ali abi bize buranın bir açık adresini söyleyiver.
Tabii ki Tost Kulübü Kestane Pazarı Camii'nin bir arka sokağında Ümit Kuruyemiş olarak bilirler sokağı.
Tost Kulübü nerede abi?
O sokağın içindeyim abi.
Güzel. Sucuk karışık mı? Tavuk sucuğu mudur?
Sucuğumuz dana sucuğudur efendim. Namet'in ürünlerini kullanıyoruz.
Az önce de bahsettin.
Doğrudur.
Hı hı. Güzel.
Salam, sucuk kullanıyoruz. Sosis kullanmıyoruz efendim.
Hı hı.
Ee, müşterilerimize de o şekilde alıştırdık. Bize sosis sormuyorlar. Sadece salam ve sucuk üstüne soruyorlar.
Güzel. Şimdi Ali abi kaç çeşit e, tost var ve fiyatları ne kadardan başlıyor?
Toplamda on iki on üç çeşit tostum var.
Hı hı.
E, fiyatlarım yetmiş lirayla yüz otuz lira arasında. yetmiş lirayı kaşarlı olarak yapıyorum.
Evet.
yüz otuz liralık olan e, kaşar şey e, cheddar ve kıyma olarak yapıyorum.
Hı hı. En yükseği de o zaten.
Doğrudur, en yükseği de o. Diğer türlü tavuklu, kıymalı, yumurtalı, karışık yumurtalı, sucuk kaşar, o şekilde de yardımcı oluyorum müşterilerime.
Güzel, güzel, güzel. Evet, şimdi çevirmeye başlayalım.
Hiçbir şekilde yağ sürme gibi bir şey kullanmıyorum. Ürünün sadece kendi yağını kullanıp o şekilde pişiriyorum.
Kendi yağı gördüğümüz gibi görüyoruz şu anda. Aynen.
Afiyet olsun efendim. Ekmeği bu şekilde alıyorum. Tavuk sucuklarım birazcık daha pişsin.
Hı hı.
Birazcık daha piştikten sonra onları ekmeğin içine alacağım. Sucukları çok fazla da ateşte bırakmıyorum ki abi daha çok sert olmasın, kurumasın.
Kurumasın.
Yumuşak olduğu zaman daha lezzetli bir yiyim oluyor.
Evet. Güzel. İki yıl oldu değil mi? Mekan açık.
İki yılımız oldu. Allah'ın izniyle iki yılı devirdik.
Allah utandırmasın.
Amin cümlemize.
Evet arkadaşlar, bu tostun ismi Samimi.
Doğrudur.
Samimi tost.
Ürünler sadece videoya özgü değil. Burada videoda ne gözüküyorsa aynı şekilde bütün müşterilerimize aynı
Aynen.
şekilde kullanıyoruz ürünleri.
Şimdi arkadaşlar bakın cheddar dağılıyor. Ben şimdiden söyleyeyim, bu taze olduğu için. Şimdi geldi, o yüzden bakın ayrılması bile zor çünkü taze daha.
Evet, evet.
Sos kullanmak istemiyoruz. Direkt peynirin kendisini kullanıyoruz.
Evet.
Ee, ürünlerimiz cheddar'ımız içimin ürünüdür. Kaşar peyniri olarak ve ayran olarak Yörsan kullanıyoruz. Yörsan'ın susurluk ayranını kullanıyoruz burada.
Güzeldir.
Yani elimizden geldiği kadar lezzetli ve güzel ürün kullanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ketçap mayonezimiz Colorado. Ee, işimizi şansa bırakmak istemiyoruz yani.
<laughs> Güzel oldu. Aynen, sonunu güzel bağladı.
Şu anda turşumuz geliyor.
Gelsin baba. Bir de ben Ali abi, benim en çok hoşuma giden ne biliyor musun? Bu tost arkalı önlü böyle yağlanıyor ya abi.
Evet.
Abi hem lezzetli hem yumuşacık oluyor. Çok hoşuma gidiyor ya.
Tostun gerçekten aslında lezzetini verenlerden bir tanesi tamamen kullandığın yağ seçiminden kaynaklanıyor.
Değil mi abi? Haklıyım yani.
Gördüğünüz üzere barbekümüzü de sıktık.
Evet.
Şu anda tekrar tost makinemize yolluyoruz bunu.
Ondan sonra herhangi bir aşama görmeyecek değil mi? Ondan sonra hazır.
Ondan sonra herhangi bir aşama yok. Sadece cheddar'ımız eriyecek. Müşterimiz afiyetle yiyecek.
Abim teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Ellerine kollarına sağlık.